Merhaba.
Merhaba.
Biz EVbir TV'den geliyoruz. Mesleğinizi öğrenebilir miyiz?
Ben emekliyim.
Peki ev sahibi misiniz?
Ev sahibiyim.
Ev sahibi olurken hangi aşamalardan geçtiniz?
Valla bir sürü zorluklardan geçtik. Yani 2-3 kişi çalıştığımız halde zor zar bir ev sahibi olduk. Ondan sonra emekli olduktan sonra bir ev sahibi daha olduk. İşte iki tane evim var şimdi.
Kredi kullandınız mı ev sahibi olurken?
Kullandım. Kullandım. Kredisiz zaten olmazdı, mümkün değildi.
Faizler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla benim aldığım zaman faizler çok yüksekti. Şimdi bilmiyorum. Hiç faizden haberim yok şimdi. Şimdiki faizlerden haberim yok.
Peki faizsiz bir ev alma sistemi olsa bu sistem sayesinde ev sahibi olur muydunuz?
Olurum tabii, öyle şey olur. <laughs> Herkes olur onu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Oldu.
Merhaba. Biz EVbir TV'den geliyoruz.
Merhaba canım. Evet.
Mesleğinizi öğrenebilir miyiz?
Ev hanımı.
Peki ev sahibi misiniz?
Çok şükür.
Ev alırken hangi aşamalardan geçtiniz?
Valla çok oldu alalı. <laughs> Ben de unuttum.
Kredi kullandınız mı?
Hayır.
Peki faizler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya faizlere biz karşıyız şu anda yani. Öyle de bir alışverişimiz olmuyor.
Peki faizsiz bir ev alma sistemi olsa bu sistem sayesinde ev sahibi olur muydunuz?
Herhalde ikinci olurdum. Oğlum kirada, öbür oğlum kirada. Tabii ki.
Merhaba.
Merhaba.
Biz EVbir TV'den geliyoruz. Mesleğinizi öğrenebilir miyiz?
Ben emekliyim bir kamu kuruluşunda.
Peki ev sahibi misiniz?
Doğrudur.
Ev sahibi olurken hangi süreçlerden geçtiniz?
Süreler şöyle, memur olduğum için ev sahibinin, müteahhitin istediği parayı toplu olarak tabii toplayıp onları biriktirip vermek kolay olmadı. İster istemez eşten dosttan ve bankalardan çektiğim kredilerle ev sahibi oldum, doğrudur.
Faizler hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Faizler maalesef elini veren kolunu zor kurtarıyor. Hele illa da özel kuruluş, özel bankalar.
Neden?
Çünkü devlet üzerinde gerekli uygulamaları, denetimi yapmıyor. Örneğin vatandaş kredi kartlarını ve çektiği paranın dosya masraflarını, aidatlarını ödemeye istiyor. Onu da ödememek için her türlü yola başvuruyorlar. Evrak başına 10 lira, 20 lira para alıyorlar.
Peki faizsiz bir ev alma sistemi olsa bu sistemi tercih eder miydiniz?
Tabii ki ederdim. Faizsiz bir ev kim istemez? Faiz örneğin bugün için 150 milyon liraya alınan bir ev 200 milyon liraya mal oluyor. Bunu kim istemez? Faizsiz olursa 150 milyon lira, ikimizin arasında 50 milyon lira fark oynuyor bir çalışan, kamu kuruluşunda çalışan bir memur olarak, emekli olarak kim istemez? Herkes ister.